Ve gülümün güzel ailesi. O sizin evladınız olmayı çok sevdi. Ama sanıyorum ki en çok onunla aynı gün doğan Ilgaz'ın teyzesi olmayı sevdi. O annesinin nazlı güzeli, babasının canı, kardeşinin en değerlisi ve tüm ailesinin gururu oldu. "Çok acıklı bir hikaye yazdık değil mi?" dedi. Bu gülümün yoğun bakımda söylediği son sözlerden biriydi. Hayır gülüm, sen kısacık ömrüne unutulmayacak kadar güzel bir hikaye sığdırdın ve çok büyük başarılara imza attın. Asla unutulmayacaksın. Ah gülüm, yüreğimdeki acıyı tarif edecek kelimem yok. Eksiğim, boşluğa bırakılmış gibiyim. İyi ki geçtin bu memleketten. İyi ki ışık saçtın hayatlarımıza gülüm. Seni çok seviyorum. Seni çok özleyeceğiz. Rabbim seni cennetinin en güzel köşesine alsın gülüm. Huzurla uyu.